Ben sarhoş oldum.
Küçük dudağın söyledi şarkımızı. İndi bahar Ankara'nın sisli yamaçlarına. İçli sesin ah ne kadar açtı gönül yasını.
Halbuki siz biliyorsunuz ki artık o yok. Ama bilinciniz bu ilkel parçalara söz geçiremiyor. Beyninizde ateşlenen sinyaller sürekli olarak onunla ilgili anılarınızı ve dürtülerinizi tetikleyip o dürtüleri tatmin edecek şekilde sizi onu aramaya ve bulmaya itiyor. Ama nafile. Yok ki. Gitti. Bitti.
Anderson Talisca! Anderson Talisca! Olağanüstü bir gol attı. Talisca! Talisca!
Sus sesin duyulmasın, içinden ağla, içinden ağla.
Hayat ışığımın önünü kapattı. Nasıl savaşıyor kalbim ile aklım. Büyükleri tarafından hepsine yasaktım. Gizli gizli izlediler, hep önüme baktım.
Halbuki siz biliyorsunuz ki artık o yok. Ama bilinciniz bu ilkel parçalara söz geçiremiyor. Beyninizde ateşlenen sinyaller sürekli olarak onunla ilgili anılarınızı ve dürtülerinizi tetikleyip o dürtüleri tatmin edecek şekilde sizi onu aramaya ve bulmaya itiyor. Ama nafile. Yok ki.
Sus sesin duyulmasın, içinden ağla, içinden ağla.
Ama bazen ayrılık istenmez de kaçınılmaz hale geliyor. Bazen de en güzel şekilde ayrılmamız gerekiyor. Hayat hesapla değil, nasiple yaşanıyor. Bizimki de öyle.
Ameliyat var ya şef. Şu yüzümü değiştiren ameliyat. Onu eksik yaptılar şef. Senin o Allah'ın cezası doktorlar ameliyatı eksik yaptı.
Sigaraya başladığımda tam 2 liraydı. İlkokuldan kaçtığımda 6 yaşındaydım. Bir camide yattığım gün hava -6. Banfang'ın kasetini aldım ve o anlam vermezsin posterleri kalktı. O zamanlar bende hayat belirtisi vardı. Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam 2 liraydı. İlkokuldan kaçtığımda 6 yaşındaydım. Bir camide yattığım gün hava -6. Banfang'ın kasetini aldım ve o anlam vermezsin posterleri kalktı. O zamanlar bende hayat
Sana video içerisinde farklı farklı 10 soru sordum. 10 soruda da konuyu bir şekilde o hanımefendiye getirdim. Tamam mı? Yalnız mısın diyorum, konu ona geliyor. İlişkin var mı diyorum, ona geliyor. Çapkın mısın diyorum, ona geliyor. En büyük hayalin ne diyorum, ona geliyor.
O hayalde nasıl?
En büyük keşken ne diyorum, ona geliyor. Yılbaşını anlatıyorsun, ona geliyor. Bu kadar çok ona gelirken senin de biraz ona gitmen lazım. Tamam.
O istemiyor ona gitmemi hocam.
O yüzden tamam işte ben de buradan.